Dillerim, dillerim bu akşam yine seni andı. Tutuştu gölgemlerine. Hasretin, hasretinle yüreğim yandı. Sensizlik ateşini ne su ne esen rüzgar dindirdi. Senden uzak olmak çok zormuş sevgili annem. Güller dermek istediğim sevdam bağından. Işık oldum sular için, sevda pınarından. Selam söylesem ya ellerinden mutlu yuvamdan. Senden uzak olmak ne kadar, ne kadar zormuş be annem. Sensiz, sensiz beden üşüyor. Her şey buz gibi. Sen olmayınca alemin içi boş. Her şey düş gibi. Kulaklarımdaki sesin en güzel müziklerinden hoş gibi. Sana hasret, sana hasret yaşamak çok zormuş. Çok zormuş be sevgili annem. Ak ellerinle, ak bileklerinle belemiş, sarmıştın beni. Ak sütünle emzirmiş, sağlamıştın. Sen büyümemi sağlamıştın. Öğretmiştin bana dürüstlüğü, doğruluğu, yolu bilmemi öğretmiştin. Nefesini duymak çok zormuş, çok zormuş be sevgili annem. Bilmem ki, bilmem ki ne koysam yaşadığım asrın adını. En zor anımda bulur idim yanımda anam idi. En güzel ballar bile veremiyor artık ak sütünü bana. Sesini duymak, sesini duymak çok zormuş be annem. Her sözün gerçekliği, gerçekler ise hayra ilabet. Senden, senden ayrı olunca anladım, anladım kopacak kıyamet. Senden gayrı, senden gayrı kimse etmiyor bana garibe merhamet. Yüreğin, yüreğin en güzel imanmış senin sevgili annem. Ah, ah halinle şu gönlüm gün boyu hep seni arardı. Sensiz yaşadığım günlerde kainat karardı. Yokluğunda yaşamak ölmez. Ölmez de çekilmez bir tuhaf. Öpeyim ellerinden bugün doya doya. Doya doya sevgili annem. Öpeyim, öpeyim ellerinden bugün doya doya sevgili annem. Selçuk Öztürk. Canım annem Nilgün Öztürk hediyemdir.